Eski zamanlarda cidden kaliteli yerli diziler vardı. Çok fazla gitmeye gerek yok. iki bin on iki bin on beş yıllarında yayınlanmakta olanlara bakarsak Behzat Ç, Suskunlar, Ezel, Leyla ile Mecnun, İşler Güçler, Kardeş Payı gibi. iki bin on beş iki bin yirmi arası yine çok kötü değil ve süreler uzamış olsa da belli oranda kaliteli işler vardı. Poyraz Karayel, İçeride, Avlu, Halka, Mucize Doktor gibi. Diğer yıllara nazaran bu yılda daha az kaliteli işler vardı. Ayrıca dijitalde de fena olmayan işler vardı fakat konu T V dizileri. iki bin yirmi sonrası ise bir sıçış başladı. Yerli diziler zaten boktanlı da ama daha çok bok işler olmaya başlamıştı. Yine standartlara göre fena işler çıkmıyordu ama hem nadirdi hem süreden dolayı o dizilerde belli orandan sonra kalitesini düşürüyordu. Bu düşüşün en büyük sebeplerinden biri de Kırmızı Oda dizisi. Şimdi bu dizi o kadar kötü değil ama sektörü boktan etkiledi. Bu iş tuttuktan sonra yapımcılar üstümüze psikolojik dizi atmaya başladılar. Gülseren midir nedir bu kadının tüm kitaplarını dizi yapmaya başladılar. Yok efendim gerçek hayattan uyarlanmışmış falan filan falan filan. Ya hem senaryolar leş hem de süreler uzun olunca izlediğimiz şey on günde kilerde unutulmuş küflenmiş patates kokusuna benziyor. Artık diziler tam olarak duygu pornosu. Belki eskiden de vardı bu ama şu an bu özellikle psikolojik dizilerden sonra arşa çıktı. İzleyiciyi üzmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bir de o boktan üzgün dizi müziklerini de verince aman aman. Ya kardeş her sahneye de müzik koyulmaz ki. Bunlar dayıyor müziği dayıyor müziği. İzleyen teyzeleri baymamak için herhalde. Şimdi güncel yayınlanan dizilere bakalım. Ne var? Yalı Çapkını. Ulan neredeyse yüz bölüm olmuş. Daha ne anlatabilirsiniz? İzleyenler de bir garip. Bir yorumlara bakıyorum artık final bozdu diyenler var. Ama bölümler en az beş milyon izleniyor. Asıl olay tabii ki de T V ratingi. Ama şu an açıp bakmaya üşendim. Belki de orada düşüktür. Kızılcık Şerbeti de aynı keza. Son zamanlarda yayınlanmışlardan da sahipsizler <laughs> diye bir şey var. Bu da az önce bahsettiğim duygu pornosuna tam uyuyor. Normalde örnekleme yapmak için diziye biraz bakacaktım da katlanamadım. Bu ne oğlum? Diğer dizilerden ziyade merak ettiğim bir dizi vardı yayınlanmadan önce. O da Deha'ydı. Öyle aşırı aşırı merak etmiyordum ama T R standartlarının üstünde olmasını bekliyordum ki bu da yeterliydi. Sonuçta içeride iyiydi. Çukur başta standartlara göre fena değildi ama bayağı sıçtı ki ben ergendim ve seviyordum, kafama sıçayım. Sonrasında da ahan da bu oldu. Kadro ilginç bir şekilde iyiydi. İçeride Mert, Ali Vefa, Ulan İstanbul Kandemir abi, tatlı kızıl saçlı hanımefendi. Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an abla. Genelde kötü adamların oynayan ve iyi bir yönetmen olan Onur Saylak ve Behzat Ç. Müfettiş Hanım. Dizi yayınlandı ve ilk iki bölümünü izledim. Ve dedim ki ulan fena değil. Ana karakterin sevgili ilişkisi böyle cringe değil. Karakterler iyi gibi. İyi gidiyor yani. Ve dizinin üçüncü bölümünden sonra sıçmaya başladı. Çünkü dizinin senaryosu aslında dambikti ve ikinci bölümde bitmiş olması gerekiyordu. Çünkü anlatabileceği çok da bir şey yoktu. Üstelik bunu tutuyorum çünkü elimde şu an abla da diziye girince dizi tam sıçtı. Ben de yedide mi sekizde mi ne diziyi bıraktım. Sonra bir baktım ki kızıl saçlı hanımefendi de gitmiş. Onun yerine bunu tutuyorum çünkü elimde şu an ablayı ana partner yapmışlar. Zaten sıçmışlardı, iyice sıvamışlar.
Ulan dizi hep aynı. Ya Kandemir abi ya Devran kazanıyor, bölüm bitiyor. Dizi kendini derinmiş gibi gösteriyor ama olabildiğince sığ. Ve bu kadar gömdüğüm dizi diğer yayınlanan dizilerden çok daha iyi. Durum feci vahim. Bir de yine başında fena bulmadığım Bahar vardı. Bu diziye de bakma sebebim Demet Evgar'dı çünkü kendisini bir kadın bir erkekten beri harbi beğenirim. Fakat bu dizide bir üç bölüm sonra falan feci bozuyor. Orijinaline bir baktım on altıda bitmiş, bunlar hala devam ediyor. Üstelik bu dizinin süresi iki saat. Tür dizilerine falan hiç girmiyorum. Ayrıca şu an bir dizi gördüm. Bu ne oğlum? Dizinin ismi Bir Gece Masalı ve kadın karakterin adı Can Feza. Ulan internette en nadir kadın isimleri yazdığınız zaman mı koydunuz? Can Feza ne lan?